Ama nasıl başlaması gerekiyor? 0 yani YDT'de 10-20 netlerde nasıl çalışması gerekiyor? Ne yapması gerekiyor? O kadar anlatıyoruz. Reading'e önem verin, gramere önem verin, dikkat edin diyoruz ama önündeki nasıl bir programla bu öğrenci buna dikkat edecek? Orası kafasını karıştırıyor ve hani bu bir türlü atlatamadığı bir sorun olarak kendiyle birlikte aylarca ilerliyor. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 18 Temmuz, yani bu videoyu bugün ya da yarın yayınlarım, orası tam kesin değil ama 18 Temmuz'da sonuçlar açıklandı ve çok iç açıcı sonuçlar ortada yok. Çünkü yığılma, çok bariz bir yığılma var. YDT'de bile yığılma var. Normal zamanlarda bu puanı mesela atıyorum 460'a, tamamen sallıyorum şu anda. 460'a 5000 gelmesi gerekiyorken normalde 10.000, 12.000, 13.000 falan da geziyor 460 puan yapmış insanlar. O şekilde bir yığılma var ve hani bunun sebebi bariz YDT gerçekten kolaydı. TYT gerçekten yapılabilir, rahat bir TYT'ydi. En azından hani TYT'nin böyle olması beni çok mutlu etti. TYT çok güzel bir TYT'ydi. Çünkü benim de tam bu TYT'ye göre çalıştırdığım bir TYT'ydi. Ama YDT keşke biraz daha zor olsaydı, her zaman demiştim bunu. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çok uzatmayacağım. Bu video neyle ilgili? İlk başta ondan bahsedeceğim. 2023 tayfı için temel atma kampları ile ilgili bir video yayınlamıştım. O video çok uzun olmuştu. Çok fazla şeyden vesaire bahsediyorum. Biraz da gereksiz tekrara düştüğüm için hem o videoyu bir recap yapayım hem de YDT ile ilgili, yani YDT kampını alanlar nelere dikkat etmeli, nasıl çalışmalı, bunlar hakkında reading, grammar ve kelime mesela bu üç hakkında kısa kısa bahsedeceğim arkadaşlar. Bu YDT kampı, yani temel atma kampları neden var arkadaşlar? Atıyorum şu an çoğu kişi boşlukta. Hani dershane, ben dershaneye gitmenizi önermiyorum. Dershaneye giden öğrenci zaten başarılı olarak gidiyor ve başarılı olarak çıkıyor. Bu konuda çok da fazla uzatmayacağım çünkü çok tartışmaya açık bir konu. Öğrenci hani çalışmak istiyor, bir an önce başlaması gerektiğini biliyor ki mesela bu zamanlarda öğrencim Hicran'da başlamıştık ve şu an 1800 sıralama yaptı Hicran. Yani bu zamanlarda başlamak gerekiyor. En güzel neti, yani en güzel çalışmayı, en güzel verimi alabilmek için bu sınav senesinden. Ama nasıl başlaması gerekiyor? 0 yani YDT'de 10-20 netlerde nasıl çalışması gerekiyor? Ne yapması gerekiyor? O kadar anlatıyoruz. Reading'e önem verin, gramere önem verin, dikkat edin diyoruz ama önündeki nasıl bir programla bu öğrenci buna dikkat edecek? Orası kafasını karıştırıyor ve hani bu bir türlü atlatamadığı bir sorun olarak kendiyle birlikte aylarca ilerliyor. Tam da bu noktada arkadaşlar bu kamplar devreye giriyor. Yani YDT kampı, 50 günlük temel atma kampı. Benim şu an birazdan bahsedeceğim reading, grammar ve kelime konusunda dikkat etmeniz gereken noktalara dikkat ederek, hani dikkat edip önünüzdeki somut bir kamp arkadaşlar. Somut bir kampa aslında öğrenciler genelde ihtiyaç duyuyor. Ve ben bu somut olan bu 50 günlük kampında en güzel şekilde, en mükemmel şekilde hani verim, en yüksek verimi alabilsin diye öğrenciler elimden geleni yaptım. Zaten bunu da bu konuda öbür videoda bahsetmiştim bol bol. Hava biraz sıcak, o yüzden <laughs> biraz terliyorum arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi YDT kampı 0, 10, 20, 30 netlerde dolanan YDT'deki öğrenciler veya 50-60 netlerdeki öğrenciler de tabii ki de çözebilir. Tamamen sağlam bir temele sahip olmak için.
Bu netlerdeki, yani sıfır netlerdeki öğrencilerin önünde somut bir program ve güzel ve somut bir program olması, işte grameri bol, reading'i bol, kelimesi bol, skills'i bile bol olan somut bir program olması amacıyla, hani öğrenci boşluğa düşmesin ve önünde gerçekten güzel bir somut program olsun amacıyla oluşturulmuş. Birazdan anlatacağım şeylere de dikkat edildiği takdirde müthiş bir verim alarak 50 günde, yani atıyorum mesela 20 netlerde başlayan bir öğrencinin 50 günde anlatacağım şeylere dikkat edip 50 günlük kampı tertemiz hallederse, aralara çok boşluk koymadan haftada bir gün off day vererek karşısına arkadaşlar yani 50-60 net kesinlikle içten bile değil 50-60 nete ulaşması. Hani grameri tamamen sapasağlam oturur. Reading yaparken karşısına anlamadığı, tanımadığı bir yapının çıkması imkansızlaşır. Temel anlamda okuduğunu yani %70, %80'ini anlamak gerekiyor reading'in. %70, %80'ini anlayacak bir gramer temeli ve kelime temeli ne sahip olur bu öğrenci. Yani arkadaşlar 50 günde gerçekten müthiş bir şekilde geliştiren bir kamp var karşınızda. İlk adımı bu kampla atmanız sizin için çok güzel olacaktır deyip geçelim. Şimdi arkadaşlar gramer. Kamptaki gramere nasıl çalışacağız? Zaten oynatma listesi de kampın içerisinde mevcut. Videoyu izliyoruz ama videoyu nasıl izliyoruz? Bu konuda ben çok bin kere demişimdir. Her ders Türkçe, gramer, matematik, özellikle matematik olmak başta olmak üzere. Şimdi matematikle ilgili video daha çekeceğim. Videoları arkadaşlar film gibi izlemiyoruz. Gramer de dahil buna. Videoları izlerken hani böyle bu şekilde oturup da 1.5x alıp da o videoyu izlerseniz sonra soruya geçerseniz kalırsınız orada, çözemezsiniz, kalem oynatamazsınız. O yüzden arkadaşlar videoda ben çok uzun notlar almadım. Hatta ben çoğu konuda not almamıştım. Gramer çalışırken arkadaşlar kısa kısa, kısa ve öz bir şekilde, hani mesela tense'lerden 3 sayfalık atıyorum. Conditionals yani if wish clause'dan 2 sayfalık böyle öz, kısa ve öz notlar alınacak şekilde videolarda hocaların üzerine basa basa durduğu. Mesela arkadaşlar nasıl bir not alınmalı? Perfect tense ile ilgili, past perfect tense ile ilgili şu kadar bir not alınmalı. Çünkü çok önemli. Veya if wish clause ile ilgili o tablo hani type 1, type 2, type 0, hani bunları, bu tabloyu kesinlikle bir öğrenci not almalı. Bu tarz çok kritik noktaları not alarak gramer videolarını izlemeniz gerekiyor. Ve izlerken de yine koyduğum hocalar hani konu anlatımı yaparken soru çözümü de araya sıkıştırıyor veya tamamen soru çözümü de olan bol bol video var ki soru çözümü videoları her ders için kurtarıcınız olacak. Ben de kendim bol bol soru çözümü videosu izlemiş bir öğrenciydim 2020 YKS'ye hazırlanırken. Bu arada şuraya bir yere sıkıştırayım, benim kendi ilk kez izleyenler için. Sonuçlarım bunlar arkadaşlar. Netlerim ve yaptığım sıralama Boğaziçi Çeviribilim bölümünde de şu an ikinci sınıfa geçeceğim. Şimdi gelelim gramer bu şekilde. Yani izlerken soruları durdurup çözeceksiniz. 2 sayfalık, 3 sayfalık konulardan hocaların üzerine basa basa durduğu noktaları not alacaksınız. Ve soruları çözerken de gerek o notlara bakacaksınız, gerek tekrar videoya dönüp Videonun o bölümünü mesela hoca bu soruyu çözmem için hocanın bahsettiği şu noktaya bir döneyim dediğiniz noktalar olacak. Bu şekilde hep interaktif ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Film gibi o videoyu izlemeyeceksiniz. Gelelim reading kısmına. Reading kısmı çok ama çok önemli. Zaten ben başladığımdan, bu koçluk olayı, YouTube olayından başladığımdan beri reading, reading, reading diye bas bas bağırıyorum. Kendim de bizim okulun biliyorsunuz Boğaziçi dili İngilizce olduğu için derslerimiz İngilizce. Kendim de arkadaşlar bol bol reading yapmaya devam ediyorum. Kendi hayatımda, üniversite hayatımda da. Şimdi reading arkadaşlar yine kampta hangi seviyede hangi reading kitabını almanız gerekiyor? Onun bir tablosu mevcut kampı satın alanlar için. Zaten kamp içerisinde kullandığımız kitapları vesaire de yine satın alma linkinin içerisinde göreceksinizdir. Bu arada hani ücret konusunda da arkadaşlar ücreti bayağı bir indirdim. Çok cüzi bir miktar. Yani kitap bile bu fiyat herhangi bir kitap kalmadı yani. Tamamen hani burada da bir ücretli olmasının sebebi de burada bir emek var ve bu emeği siz hani arkadaşlar belli bir miktarda, çok az bir miktarda olsa satın alıp o emeğe de saygı duyacaksınız. Çalışırken de o emeğe saygı duyarak çalışacaksınız. Bu şekilde veriminiz de artacak. Yani karşılıklı win-win'li bir durum oluşuyor arkadaşlar. Şimdi reading'e gelelim. Karşınızda bir paragraf var. Bu paragrafı nasıl ilerleyeceksiniz? Bir kere okuyacaksınız. Bu paragraf atıyorum mavi balinalardan mı bahsediyor veya fabrika bacalarından mı bahsediyor? Tamamen sallıyorum. Her an her şey karşınıza çıkabilir. Biliyorsunuz YDT'de readingler bol bol kültürlü parçalardan oluşur. Yani kültür aşılayan parçalardan oluşur sizlere. Okudunuz, bir kere okudunuz ve hani neyden bahsediyor anladınız. Yani bir kafanızda bir ışıltı oluştu. Ondan sonra arkadaşlar bir kez daha okuyorsunuz. Bu kez okurken hem anlamaya çalışarak, bu arada çevirerek okumak diye bir şey yok. İngilizce okuyup İngilizce anlayacaksınız. Kritik kelimelerin, hani her kelimenin de değil. Ya ben bu kelimeyi bilirsem daha iyi anlayacağım bu cümleyi dediğiniz kelimelerin altını da çizerek bir kez daha okuyorsunuz. Sonra o kelimeleri sağa sola, hani o sayfanın üzerine, altına vesaire bir yerlere çıkartıp tekrardan kelimelerini çıkartmış bir şekilde bir kez daha okuyorsunuz. Sonra sorulara geçiyorsunuz. İster klasik soru olsun, mesela Reader at Work'te klasik sorular var. İster ELS Reading olsun. ELS Reading'de de hem klasik var hem çoktan seçmeli var. Yani ister klasik ister çoktan seçmeli olsun. O soruları yapmaya çalışıyorsunuz. Sonrasında da arkadaşlar burada çok kritik bir nokta. Yapamadığınız sorulara tekrar reading'e döneceksiniz. Tekrar soruya döneceksiniz. Yani bu aradaki bu mekik dokuyacaksınız. Reading ile soru arasında bol bol döneceksiniz ve arkadaşlar bir parçayı gerekirse bir saatte bitirin. Her okumanıza o parça size verim sağlayacak. Her okumanıza siz gelişeceksiniz. Bunu asla unutmayın. Elinizden geldiğince o parçayı okumaya, daha iyi anlamaya çabalayın.
Bir reading, bir parça bu şekilde olur. Reading bu şekilde yapılır arkadaşlar. Gelelim kelime konusuna. Kelime konusunda da Turen kelime defteri. Bir tane daha uygulaması vardı. Quizlet. Quizlet'i de kullanabilirsiniz ama Turen kelime defteri bana daha basit ve daha hani karmaşık olmayan bir uygulama olduğu için ben daha çok bunu sevmiştim ve bunu kullandım. Ben bu uygulamayı kullandığım başından itibaren benim kelime bilgim deli gibi arttı ve kelime konusunda asla sıkıntı çekmez oldum. Günlük arkadaşlar özellikle readinglerden başta olmak üzere gramer videolarından, soru çözüm videolarından, gramer sorularından günlük 40-50 kelime çıkartacaksınız. Ve bu 40-50 kelime çok kritik ve anlamanız, yani öğrenmeniz gerektiğini hissettiğiniz kelimelerden oluşacak. Atıyorum avize. Avizeyi öğrenmeyeceksiniz. Tamamen hani sallıyorum veya ne bileyim yatak başlığı. Öyle bir kelime var mı bilmiyorum ama İngilizce'de unuttum yani bilmiyorum şu anda. Yatak başlığı ile ilgili bir kelimeyi ben öğrenmeme gerek yok. Yani 40-50 kelime benim sınırım var ve o kelimeler içerisine ben avizeyi yatak başlığına eklemek istemiyorum. Neyi eklemek istiyorum? Significant kelimesini eklemek istiyorum. Emerge kelimesini eklemek istiyorum. O yüzden arkadaşlar çok kritik, çok önemli kelimeleri eklemeye çalışın. Eğer 40-50 kelimeyi aştıysanız mesela karşınıza o gün 100 tane bilmediğiniz kelime çıktı. Onu elemeye çalışın. 40-50'ye indirmeye çalışın. O diğer 50'lik yani diğer 50 kelime karşınıza önemliyse zaten 1000 kere çıkacaktır. Şimdi çıkarttığınız kelimeleri YDT çalışmanız boyunca bir tane somut bir kelime defterine yazacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra kelime çalışmanız bittikten sonra o 40-50 kelimeyi Turen kelime defterinde liste açacaksınız. Mesela programın 50 günlük programın YDT temel atma kampı birinci gün. İlk gün bir tane liste oluşturdunuz. Kullanımı çok basit. Uygulamanın içine biraz girdiğinizde çok basit anlayacaksınız zaten. Kavrayacaksınız hemen nasıl işliyor sistem. Bir tane liste oluşturacaksınız. İşte atıyorum YDT temel atma kampı birinci gün diye dediğim gibi o 40-50 kelimenizi oraya aktaracaksınız. Sonra size çoktan seçmeli olarak sorma seçeneğine tıklayarak o 50 kelimeyi çoktan seçmeli olarak sıcağı sıcağına 3-4 kere tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Sonra çalışmanız bitti. Atıyorum 5'te bitirdim, akşam 5'te. Gece 12'ye uyuyana kadar arkadaşlar aralıklı olarak 2 saatte bir, yani kafam canım sıkılır, otobüsteyimdir, bir yere gidiyorumdur. Bol bol o kelimeleri tekrar Turen kelime defterinden tekrar edeceksiniz. Yatmadan önce ve uyanır uyanmaz ilk gördüğünüz şey uyanır uyanmaz ve yatmadan önce son gördüğünüz şey o kelimeler olacak. Birer kez daha tekrar edeceksiniz. Bitti gitti, o 50 kelimeyi daha bir daha unutmayacaksınız arkadaşlar. Sonra ileriye dönük mesela 50. yani 40. gündesiniz. YDT temel atma kampı 30. gün kelimelerini açıp boş kaldığınız bir vakitte tekrar ederek tamamen müthiş bir sirkülasyon yaratacaksınız ve arkadaşlar kelimelerinizi o 50 günde müthiş bir kelime haznesi edineceksiniz arkadaşlar.
Gramer, reading ve kelime bu şekildeydi. Videoyu gereksiz uzatmak istemiyorum. Temel atma kampının amacını anladınız. Bu size bir somut bir program. Bu dediklerime uyarak gramerde, readingde ve kelime konusunda bu dediklerime uyarak önünüzdeki bu somut programı hallederek 10 netlerden, 20 netlerden, 30 netlerden 50, 60, 70'lere ulaşmamanız işten bile değil. Ulaşmanız işten bile değil arkadaşlar. Bunu çok net söylüyorum. Bu kampı zaten bir aylık, 2 aylık bir süreçte hazırladım. Gerçekten mükemmel bir kamp. O konuda asla şüpheniz olmasın. Gereken kitapları hem TYT hem YDT kampında da gereken kitapları da çok nokta atışı seçmek konusunda özen gösterdim. Umarım verimli bir, yani kampı satın alanlar için verimli bir 50 günlük süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Matematik videosu da ya aynı anda yayınlarım ya bir gün arayla yayınlarım. Matematik kampında da neye dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bir video da yayınlayacağım.